Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Ee, sosyal yardımlar konusunda e, bir son dakika gelişmesi var değerli izleyicilerimiz. E, bu konuda sizlere bilgi vermek üzere karşınızdayım. E, sosyal yardım ücretleri ne kadar oldu? Aile Bakanı e, Aile Bakanı Selçuk'tan değerli izleyicilerimiz açıklama. Ee, şimdi değerli izleyicilerimiz, biliyorsunuz daha önceden e, bir kesim vatandaşlarımıza yaklaşık iki milyon e, kadar e, sayısı bulan vatandaşlarımıza biner T L'lik bir sosyal yardım yapılmıştı. Şimdi e, Sayın e, Selçuk'un, Bakan Selçuk'un açıklamalarıyla üç bölüm halinde, ki kendi ifadesiyle üç faz halinde üç kere biner T L'lik e, değerli izleyicilerimiz yardımlar yapılacağını öğrendik. Şimdi bu son dakika gelişmesini sizlerle paylaşmak üzere karşınızdayım değerli izleyicilerimiz. Sosyal yardım ücretleri ne kadar oldu? Aile Bakanı Selçuk'tan bin T L sosyal yardım açıklaması değerli izleyicilerimiz. Koronavirüs nedeniyle sağlık alanında son dakika haberleri peş peşe gelirken ekonomik olarak tedbirler alınıyor. Birçok işletmenin faaliyetlerine ara vermesi kararlaştırıldıktan sonra sosyal yardım ücretleri dağıtılmaya başlandı. İşletmelere e, İşkur koordinasyonunda verilen kısa çalışma ödeneği paralarının yanı sıra ihtiyaç sahiplerine de yardımlar yapılıyor değerli izleyicilerimiz. Vatandaşlar sosyal yardım ücretleri ne kadar olduğu ve ödemelerin ne zaman yapılacağı ile ilgili soruların yanıtını araştırıyor. Peki Aile Bakanı Selçuk'tan bin T L sosyal yardım açıklamasına göre süreç nasıl işliyor? Sosyal yardım ücretleri ne kadar oldu? İşte e, Sayın Zehra Zümrüt Selçuk tarafından yapılan sosyal yardım açıklamasıyla ilgili detaylar değerli izleyicilerimiz. Ee, Zümrüt e, şu şekilde e, Sayın Bakan'ın açıklamaları: dünyayı saran Covid on dokuz hastalığı e, sağlık sorunlarının yanında ekonomik problemler de getiriyor. Türkiye virüsün görülmesinin ardından ekonomik olarak önemli tedbirler alındı. Bunlardan bir tanesi de sosyal yardım ödemeleri oldu. Aile Bakanı Selçuk, koronavirüsü nedeniyle alınan tedbirlerden ekonomik olarak etkilenen vatandaşlara sosyal yardım yapılacağını duyurmuştu. Bu karar sonrası bin T L sosyal yardım ücretleri merak konusu olmuştu. Bugün ise vatandaşlar sosyal yardım ücretleri ne oldu sorusunun yanıtını arıyor değerli izleyicilerimiz. <coughs> Videomuzda bin T L sosyal yardım açıklaması ile ilgili detayları bulabileceksiniz değerli izleyicilerimiz.
Ee, sosyal yardım parası başvurusu nasıl yapılır ve kimlere veriliyor? Değerli izleyicilerimiz, bu noktada ihtiyaç sahibi olan ve bu ödemelerden yararlanmak isteyen vatandaşlar da sosyal yardım parası kimlere verilecek? Başvuru nasıl yapılır ve şartları neler sorulardan yanıt aramaya başladı. Bakan Selçuk, sosyal yardım parası başvuru süreci hakkında bilgi verirken bu ödemelerden yararlanmak için dikkat, dikkat, herhangi bir başvuru gerekmediğini söyledi değerli izleyicilerimiz. Burası önemli. Bakan Selçuk, sosyal yardım parası başvuru süreci hakkında bilgi verirken e, bu ödemelerden yararlanmak için herhangi bir başvuru gerekmediğini değerli izleyicilerimiz e, bildirdi. bin T L sosyal yardım parası sorgulama E-Devlet ekranı on bir Nisan. Yardımı hak edip etmediğini bilmeyen vatandaşlar için Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından E-Devlet sorgulama ekranı erişime açıldı değerli izleyicilerimiz. <clears throat> Dolayısıyla Aile ve Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın e, değerli izleyicilerimiz E-Devlet sitesinden girerek e, E-Devlet sorgu, sorgulama ekranından e, bin T L'nin alıp alamayacağımızı oradan bakabilmemiz mümkün değerli izleyicilerimiz. Peki şimdi e, iki milyon vatandaşa bu bin T L'lik sosyal yardımlar yapıldı. Peki bunun dışında başka vatandaşlarımız da var. Videolarımızın altına yorumlar da yazıyor bu vatandaşlarımız ve gerçekten mağduriyetlerini dile getiriyorlar. Peki değerli izleyicilerimiz, başka bu iki milyon vatandaşın dışında başka vatandaşlara da acaba e, bin T L'lik sosyal yardım yapılacak mı? Şimdi bu konuda sizlere bilgi veriyorum değerli izleyicilerimiz. Bakan Selçuk, koronavirüs vatandaşlar üzerindeki sosyoekonomik etkisini, yükünü azaltmaya çalıştıklarını belirterek şunları kaydetti. Bu anlamda ekonomik istikrar kalkanı paketi altında bir sosyal destek programı açıkladık. Hazine ve Maliye Bakanımız ile çok sıkı bir şekilde çalışıyoruz. Sosyal destek, e, sosyal destek yardım programı altında üç faz var. Evet değerli izleyicilerimiz, burası önemli. Sosyal e, destek yardım programında üç faz, yani bölüm diyelim biz buna. üç bölüm var. Birinci bölüm, <clears throat> birinci fazda özellikle toplumumuzun en alt gelir grubunda olan vatandaşlarımıza erişmeyi amaçladık. Ve iki milyon yüz on bir bin haneye ulaştık dedi. Kim dedi? Bakan Selçuk dedi.
Bu hanelerimize biner lirayı teslim ettik. Peki ikinci bölümde ne olacak? İkinci faz. Şimdi Bakan Selçuk, Selçuk'un açıklamalarına göre ikinci faz var değerli izleyicilerimiz. İkinci faz, yani ikinci bölüm. İkinci fazda da yine belli kriterler koyarak, belli kriterler koyarak o kriterleri oluşturuyoruz. Şu anda vatandaşlarımıza biner lira daha ulaştıracağız. Bu kapsamda dikkat, iki milyon üç yüz bin haneye ulaşmayı hedefliyoruz. Evet, ilk birinci fazda iki milyon yüz on bir bin kişiye ulaşmışlardı. Burada da iki milyon üç yüz bin haneye daha biner T L'lik bir yardım yapılacak. Buna da Bakan Selçuk'un ifadesiyle ikinci faz diyoruz değerli izleyicilerimiz. Ee, faz üç ise, yani üçüncü faz ise üçüncü kademede de bir bin T L daha yardım yapılacak. Üçüncü faz ise talep bazlı olacak. Demek ki birinci fazda ve ikinci fazda herhangi bir yere müracaat yapmıyoruz. Onu kim belirliyor? Onu Aile e, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı belirliyor. Birinci, iki, ikinci fazda. Üçüncü faz talep bazlı olacağı söylüyor Sayın Bakan. E, faz üçte talep bazlı olacak. Ona dair altyapı çalışmalarımız da devam ediyor. Çünkü istiyoruz ki bu süreçte dokunulmayan hiçbir vatandaşımız kalmasın. Bu anlamda faz üç çalışmamız devam ediyor dedi değerli izleyicilerimiz Sayın Bakan. Peki ikinci faz, yani e, birinci faz ödendi biliyorsunuz. Birinci faz ödendi. Şimdi ikinci faz bin T L'lik ödeme yapılacak ve e, Sayın Bakan'ın söylediğine göre iki milyon üç yüz bin kişiye daha yapılacak. Biner T L'lik ödeme. Buna da biz faz iki diyoruz. Faz ikinin kriterleri daha belli olmadı. Belirleniyor. Belirleniyor. Faz üç için web sitesi üzerindeki altyapı daha tamamlanmadı. Onu da açıklayacağız. Desteklere ilişkin, desteklere ilişkin bakanlığın internet sitesinde duyuru yapılacağını aktaran Selçuk, demek ki bakanlığın Aile ve Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın internet sitesinden ne yapılacak? Duyuru, yapıla, duyuru yapılacağını e, söyledi e, Sayın Selçuk. Vatandaşlardan başka duyurulara, yani bakanlığın internet sitesinin dışında başka duyurulara, WhatsApp mesajlarına itibar edilmemesini söyledi değerli izleyicilerimiz. Faz bir ve faz ikinin başvuru yapılmasına gerek yok.
Faz üçün ise talep bazlı olacağını vurguladı. Demek ki izleyicilerimiz, dediğimiz gibi faz bir, bir milyar lira iki milyon yüz on bir bin kişiye verildi. Şimdi bir iki milyon üç yüz bin kişiye daha verilecek. Bu ikinci verilecek biner lirada da yine vatandaşlar herhangi bir yere müracaat etmeyecekler değerli izleyicilerimiz. Yani bunu Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ne yapacak? Tespit edecek. Bir de üçüncü ödeme var. Üçüncü faz. O talep bazlı olacak. Bunların kriterleri değerli izleyicilerimiz e, şu anda oluşturuluyor. E, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından. bin yedi yüz elli iki lira ile dört bin üç yüz seksen lira arasında gelir desteğini ise çalışanlara sunacağız diyor Sayın Bakan değerli izleyicilerimiz. Bakan Selçuk, kısa çalışma ödeneğine ilişkin soru üzerine bunun herhangi bir iş yerinde faaliyetin tamamen veya kısmen durması ya da üçte bir oranında azaltılması durumunda devreye soktukları bir program olduğunu söyledi değerli izleyicilerimiz. Selçuk, kısa çalışma ödeneğinde çalışanların son on iki aydaki prime esas kazancı üzerinden ortalamanın alınacağını ve brüt kazancın yüzde altmışının verileceğini belirterek şu bilgileri paylaştı Sayın Bakan Selçuk. Brüt kazancın, brüt kazancın yüzde altmışı denildiğinde yüzde kırkı kalacak gibi düşünülüyor ama öyle değil. Bunu nete vurduğumuzda bu oran yüzde yetmiş beş, yüzde yetmiş sekizlere çıkıyor. Dolayısıyla çalışanımız maaşının yüzde yetmiş beşine kadar almış olacak bu kısa çalışma ödeneğinden dolayı. Burada bir tavan bir de taban var. Tavanda ortalama brüt asgari ücretin bir buçuk katını, yani yüzde yüz ellisini geçemiyor. Dolayısıyla biz bin yedi yüz elli iki lira ile dört bin üç yüz seksen lira arasında bir ücreti ödemeyi, gelir desteğini bu dönemde çalışanlarımıza sunmuş olacağız diyor değerli izleyicilerimiz. Kısa çalışma ödeneği kapsamında başvuru şartlarının kolaylaştırıldığını, istenen belge sayısının azaltıldığını, altı yüz prim ödeme gün sayısını dört yüz elliye indirdiklerini ve yüz yirmi gün hizmet, e, yüz yirmi gün hizmet akdine tabi olma şartını da altmış güne çektiklerini anımsatan Selçuk, böylelikle daha fazla çalışanın bu destekten faydalanmasını sağladıklarını vurguladı değerli izleyicilerimiz. <clears throat> Mücbir bir mücbir sebeple kapatılan iş yerlerinin başvurularını bekliyoruz. Mücbir yani mecburen, e, mecburi sebeplerden dolayı kapatılan iş yerlerinin başvurularını bekliyoruz. Çağrısını yapan Selçuk, başvuruların en hızlı şekilde sonuçlandırılmaya gayret edildiğini aktardı. Bu desteğin hem çalışanı hem işvereni koruduğuna işaret eden Selçuk, başvurularda sektör ve çalışan sayısı ayrımının olmadığını hatırlattı. Değerli izleyicilerimiz, e, gerek sosyal yardım konusunda gerekse e, kısa çalışma ödeneği konusunda e, vatandaşlarımıza bilgi vermeye çalıştık. Değerli izleyicilerimiz, bu şekilde faydalı, güzel ve müjdeli bilgilerden haberdar olmak için Atasever Akademi kanalımıza abone olmayı, daha önemlisi bildirim zilini açmayı unutmayınız. Eğer videomuzu faydalı buluyorsanız paylaşmanız e, diğer vatandaşlarımızla pay, e, bu değerli bilgilerden faydalanması adına iyi olacaktır. O nedenle videomuzu paylaşırsanız memnun oluruz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz. Hoşça kalınız. Sağ olunuz.